Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşım bugün sana nasıl bir video çekeceğim? Arkandan neler konuşuyorlar ona bakacağız. Ama her zaman olduğu gibi sayfamıza özel olarak ilk başta bir karakter analizi yapıyoruz. Sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar herkese uyumlu olmayabilir. Yani uyumlu olmadığı şeyler de zorla üzerine çekmeyeceksin. Kolyelerimiz ve mumlarımız hakkında çokça sorular alıyoruz. Kolyelerimiz 7 kilit koruması, ömürlük korumalar bunlar. Her türlü sihirden, büyüden, nazardan seni korumakta ve anında geri çevirmekte. Şirinlik kolyesi hem erkekler hem kadınlar için geçerli. Karşı cinsel seni çekici gösteriyor. Hayatında bir doğru düzgün partnerin yoksa hayatına daha düzgün insanlar gelmesine yardımcı oluyor. Ay taşı kolyesi sadece kadınlarımız için. Eril enerjini minimuma, dişil enerjini maksimuma çıkarıyor. Tabii ki de bu durumda sen karşı cins için yani mümkün değil ki seni fark etmesin. Yani dış görünüşün hiçbir önemi yoktur. Auranı yükselttiği için, dişil enerjini yükselttiği için karşı cinse çok çekici geliyorsun. Mumlarımız arkadaşlar çok çeşittir. Instagram'dan yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Mumlarımızı daha çok şu gibi düşünün. Acil yardım gibi. Hemen yani hemen bir şeylerin olmasını istiyorum. Acil bir şekilde etki etmesini istiyorum. Mumlar orada devreye girerek sana bu konuda çok büyük yardım sağlayabilir. Para mumu olsun, aşk mumu, kısmet açma, bağ kesme vesaire bunun gibi Instagram sayfamızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak sizlerden bol bol yorumlar, beğeniler, kaydetmeler bekliyorum arkadaşım. Eğer ki hala abone değilsen abone olmanı bekliyorum. Çayını kahveni al şimdi. Enerjini serbest bırak, güzelce kendine odaklan. Derin bir nefes al. Bakalım kimsin ve buraya şimdi kim gelecek? Bakalım şimdi kim gelecek buraya arkadaşım. Evet. Hadi bakalım. Kupa kraliçesi geldi. Kupa kraliçesi geldi buraya. Tılsım asıyla birlikte. Oy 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 oy. Bakalım. Şimdi buraya nasıl bir insan geldi? Bazı konularda çok fazla ikilemleri var. Bazı konularda ya da çok seçim karşısında kalmış olabilir. Zaman zaman kendi hayallerinden bile vazgeçmek zorunda kalmış olabilir. Bu vazgeçmeler ya da bu seçimler canını yakmış mı? Evet. Fena bir şekilde yakmış.
Ama ne olursa olsun bu insan oradan kalkacak. Kendini yani toparlamasını biliyor. Yeniden hayatına nasıl huzur getirecek onu biliyor. Galiba iyi gözükmüyor kartlarımız burada. Tam belli olmuyor arkadaşım. Bir dakika ben bir düzelteyim bunu. Evet. Umarım şimdi iyidir. Neden bahsediyorduk? Evet. Burada mutsuz da olsa, yorgun da olsa, her ne olursa olsun kendini yine de toparlayıp hayatına devam etmesini gayet iyi biliyor. Hisleri güçlüdür. Özellikle beyler kendinize göre yorumlayın. Karşı cinsin gözünde çok böyle dişil bir enerjin var senin. Dişil bir enerjin. Sevmesini biliyorsun. Ama dikkat et, sevdiğin zaman çok fazla kendini duygulara kaptırabilirsin ki bu da seni sonradan büyük bir hayal kırıklığına getirebilir arkadaşım. Ama bir taraftan da şunu söylüyor. Evet, burada yorgun bir savaşçı var. Ama ne olursa olsun kendi şansını da asla kaçırmayacak. Sürekli kendini geliştiren. Ben bu sene bu hatayı yaptım. Önümüzdeki sene artık ben bu hatayı yapmayacağım. Çünkü yaptığım hatalardan ders çıkarmam lazım. Ve kesinlikle kesinlikle burada şanssız bir insan söz konusu değil. Çok şanslı bir insan söz konusu. Ve tılsıması bu nedir? Bu her insanın enerjisine çıkan bir şey değil. Bu insan hem şanslıdır hem de kendisinin farkındadır. Kendisinin ne kadar değerli bir insan olduğunu farkındadır. Yani tamam o anda belki mutsuz olabilir ama birisi bunu mutsuz etmesine çok fazla izin verecek birisi değil. Çünkü kendisinin farkında, kendi değerinin farkında. Tamam orada dur. Aa, işte dedim çıktı. Gördün mü? İşte hislerim beni hiçbir zaman aldatmaz. Burada ne diyor? Eğer ki birisi diyor ki bu insanı hayal kırıklığına uğratacak olursa orada o kupa kraliçesinden hiçbir eser kalmayacak. Yani o sevecen insandan, o duygu dolu insandan kesinlikle hiçbir eser kalmayacak. Karşısında kılınç kraliçesini görebilir ki bunlar biraz acımasız insanlar. Biraz değil, bayağı acımasız. Bayağı acımasız. Yani o enerjiyi geçtiği zaman karşısındaki insanı çok düşündürebilir. Ya bu o insanla bu aynı değil. Bunun içine bir şeyler falan mı kaçtı? Yani bu bu kadar gaddar değildi, bu kadar acımasız değildi. Ama acımasız. Acımasız tarafları çünkü var gerçekten. Kılınç Kralı'nın da Kılınç Kraliçesi'nde bunların şimdi bazı tarotçular bunu nasıl yorumluyorlar bilmiyorum ama gerçek anlamda tarotu bilenler biliyorlar ki Kılınç yani kralın da Kılınç Kraliçesi'nde çok acımasız tarafları var aşırı derecede. Yani bu insanların o damara tuttuysa Karşısında her şeyi yakıp yıkıp geçebilir. Umurunda olmayacak yani sonuca bakmıyor. O andaki o düşünceyle orada zaten duygular iptal, duygularını iptal ediyor. Hiçbir duygu söz konusu olmuyor. Özleme bilmem işte sen bunun için olsun busun umurunda değil artık. Gözü hiç kimseyi görmüyor. O yüzden de yani burada kendi değerini bilen insan var. Tamam diyor, ben seviyorum, ben sevmesini çok iyi biliyorum. Emek de verebiliyorum. Senin acılarını hatta hissedebilirim. Öyle bir empati yeteneğim de var. Ama beni hayal kırıklığına uğratma. Çünkü beni hayal kırıklığına uğrattığın zaman seni seven o insanı sen kaybedeceksin. Seni hiç kale almayan, umursamayan, çok acımasız bir insanla karşı karşıya kalabilirsin ki bunu da emin ol görmek istemeyeceksin dedi burada bu çıkan enerjiler. Evet. Kendini tanıdıysan evet evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Şimdi ne dedik? Dur, <laughs> dur bakayım ne dedik? Unuttum yine. Ha, arkandan senin hakkında ne konuşuyorlar? Tamam. Bak yok, demek ki unutmamışım. Vay. Evet bakalım. Ne konuşuyorlar senin hakkında? Bazı kartlar çok kaygan da. Acele etme bakalım. Konuşturacağız hepinizi. Evet. Arkandan ne konuşuyorlar? Şunu konuşuyorlar. Değnek kraliçesi enerjisinde görüyorlar seni arkadaşım. Bu çok çekici bir kadındır. Çok çekici. Yani fark etmemek, bunun ateşini, alevini fark etmemek imkansız bir şey. Acayip güçlü bir auraya sahip bir kadın. Yani böyle bir sokakta yürüsün, hemen hemen 10 kişiden 7'si 8'i ona bakacak. Öyle bir auradadır. Şunu konuşuyorlar yani sevenleri her zaman var. Seçimleri var. Özellikle bunu senin hakkında kim konuşuyor? Bir kılınç kralı. Beyler kendinize göre yorumlayın bunu. İzleyen beylerse yani senin hakkında bunu değnek kraliçesi konuşuyor. Çok saygı duyduğu birisi var. Bu ailesinden olabilir. Kimsin sen? Bir bakayım önce. Kimsin sen? Ha, anladım kim. Bekle söyleyeceğim.
Vay seni köpek. Bu kim? Ben sana söyleyeyim. Bu tanıdığım birisi. Seni hayal kırıklığına uğratan kişilerden birisi bu. Ne konuşuyor? Belki ailesinden, belki abisi gibi gördüğü birisi ya da ne bileyim akıl aldığı. Her neyse işte onunla senin hakkında konuşuyor. Ne konuşuyor? Seni özellikle şunu söylüyor. Yani seni hayal kırıklığına uğrattığını itiraf ediyor. Ben diyor onu hayal kırıklığına uğrattım. Zeki mi? Evet, çok zeki görüyor seni. Zeki bir insansın. Yani onun gözünde sen akıllı ve zeki, gerçek anlamda zeki bir insansın. Saygı duyuyor. Sana saygısı var. Saygı duyulacak bir insan olarak görüyor seni. Ama burada onun içini kemiren başka bir şey var. Burada niçin savaştınız? Ne yaptınız? Şimdi orayı kurcalamıyorum. Ama diyor ki burada bizim bir savaşımız, ufak bir savaşımız oldu. Belki de büyük olmuştur. Şimdi ben çok büyütmüyorum. Bir savaşımız oldu. Bu savaşta hiçbirimiz kazanmadık. Kazanan yok burada. Ama beni en çok diyor neden mağlup etti biliyor musun? Neden peki böyle düşünüyorsun? Bir bakayım. Oy, neden düşünüyorsun? Ha, tamam anladım. Yani senin hakkında konuşmasında şunu söylüyor. Belki şuna çıkarıyor kartlar. Önceden ona karşı o kadar böyle bir kupa kraliçesi olarak yaklaşmışsın. Hep böyle sevecen, nazik, ne bileyim nezaketli, sürekli böyle yumuşak bir enerjide, anladın mı? Ve bir anda ama kendisi de kılınç kralı, kendisi de çok keskin. Zeki mi zeki ama o da yani onun da acımasız tarafları var. Ve bir anda sen onu öyle bir aynalamışsın ki sanki kendisiyle karşı karşıya kalmış ve bu bunu şok etmiş. Senin böyle tarafların olduğunu tahmin etmiyormuş herhalde bu. Bana karşı diyor bu kadar soğuk kalması, bu kadar acımasız davranmasının sadece diyor bir neden olabilir. O da herhalde artık başkasıyla bir ilişkiye başlamış. Başkasıyla artık onun bir hayatı var, hayalleri var. Peki seni başka ne konuşuyor, seni nasıl görüyor? Evet diyor, karizmatik bir insan mı? Kesinlikle. Çok yüksek bir karizması var bu insanın. Sürekli kendisini geliştiren birisi.
Ama bu insanı manipüle etmek mümkün değil. İzleyecek, bakacak. Sen onu nereden manipüle ettiysen o da seni aynı oradan vuracak. Yani karşısındaki insanı aynı silahla vuruyor. Çünkü iki kart şunu söylüyor. Kesinlikle %100 değil, binde bin bu insan zeka insanı, anladın mı? Ve orada onun canını yakacak bazı durumlar olsa dahi o orada duygulara kapılmayacak. Ne yapacak? O anda manipüle yeteneğiyle acımasız tarafını birleştirecek, harmanlayacak. Öyle bir strateji ortaya koyacak ki onu manipüle etmeye çalışan o insanı bin pişman edecek. Bak buna %100 yani ben sana söylüyorum, altına da imzamı atıyorum ki bu iki kart çok güçlüdür yan yana çıkması. Ben sana demiyorum bu insanı manipüle edemezsin. Yani her türlü taktik ve strateji kullansan da bu olmayacak. Olacak bir şey değil. Yok beni çok manipüle ediyor, bana şunu yaptı, bunu yaptı, eziyet etti diyorsan kardeşim bu açılım o zaman senin değil. Buradaki insan kendisi istediği yere kadar biraz sakin kalabilir, sevecen olabilir. Aman Allah'ım damarına basma. Damarına basın, ona karşı orada sert. Ya ben demiyorum deli gibi yani kafadan gidiktir, ikide bir bunun kafası atıyor. Hayır. Ama ona ters bir şey yaptıysan, onun yani sınırlarına ya da prensiplerine zıt bir şey zorla ona kabul ettirmeye çalıştıysan, sen burada bunun ikinci tarafını görebilirsin ve bu ikinci tarafta hiç de öyle sevecen bir taraf değil. Acımasız bir taraftır. Burada yani bu iki enerjiyi birleştirdiği zaman nedir? Sen burada duygusuz, buz gibi yani bir buzdağıyla karşı karşıyasın artık. Senin ağlaman ona işlemiyor, senin sessiz kalman ona işlemiyor, senin orada ne halt karıştırman ona işlemiyor. Kesinlikle. Kesinlikle. Hangi taşı atacaksan diyor benim işte tarafıma, emin ol aynısı da sana gelecek. Benden zerre kadar merhamet göremezsin, acıma göremezsin. Tamam. Kılıç kralımız senin hakkında böyle böyle şeyler söyledi. Okey. Belli ki çok canlı yakmışsın. Yazık. Yazık etmişsin. Benim gibi biraz merhametli ol. Bu kadar can yakma kardeşim. Bir bakalım. Başka kim konuşuyor senin hakkında?
Bir kadın konuşuyor senin hakkında. Ne konuşuyor? Kim bu? Şu anda sen bu kadınla iletişimde değilsin. Peki ne konuşuyor? Evet, kesinlikle iletişimde değilsin. Bütün yolları kapatmışsın. Yani aslında diyor senin hakkında diyor. Ben o zaman diyor yanlış diyor adım atmasaydım, yanlış bir seçim yapmasaydım aramızda diyor çok güzel bir denge vardı. Ben diyor o insanı kaybetmezdim. Ama yaptığım yanlış hamleler onu bana kaybettirdi. Ha, canı şu anda yanıyor mu? Tabii ki yanıyor yani. Seni kaybettiği için canı yanıyor. Peki bir de değnek kralımız çıktı. Bu senin hakkında ne konuşuyor? Oy, bu da kimse sana çok aşık birisi. Aşık birisi. Hatta planıyla birlikte çıktı. Aşık ama nasıl aşık biliyor musun? Böyle sırılsıklam aşık. Sırılsıklam aşık birisi. Karizmatik ama ha ben sana söyleyeyim. Belki çok yakışıklı, çok güzel olmayabilir ama gerçekten karizmatik birisi. Ağzı da yani güzel laf yapıyor. Dedi ki bir buluşacağız onunla ama aynı anda da sana öfkeleniyor. Yani bu aşk, bu öfke, bu nedir? Tamam, tamam. Konuşma, buluşmayı planlıyorsun. Okey, ona okeyiz. Peki başka? Oy nasıl şu an mutsuz? Nasıl mutsuz? Niye bu kadar mutsuz? Buna ne yapmışsın acaba? Mutsuz, yorgun. Ha, bu gitmiş. Gitmiş, şimdi geri gelmek istiyor. Kesinlikle eli kulağındadır, geliyor. Peki niye sinirlisin? Niye öfkelisin? 3 as çıktı. Takipçilerim biliyor. 3 as. Videoyu durduruyorsun. Niyet ediyorsun. Manifest ediyorsun üzerine. Kesinlikle olacak. Niye öfkeli sana karşı? Çünkü yaptığı bazı şeytanlıklar sana sökmemiş. Baksana işte. Kime karşı manipülasyon kullanıyor değil mi? Herhalde iyi tanımamış seni, iyi çözememiş. Ve bir anda işte senin şöyle bir sert enerjinle karşı karşıya kalmış. İşte burada kılınç kraliçesi enerjisini göstermişsin. Tık kestin attın. Yok artık bu insan. Ondan sonra duvardan ses çıkacak, senden çıkmayacak. Ha. Ama bak ne kadar güzel. Akıllandırmış bunu. Ha. Yapmışsın, ondan sonra demişsin ki kusura bakma. Ben senin gibi işte bu salak salak şeylerle bana gelen insanla uğraşamam. Benim kendi hayallerim var. Kendi işte hayatım var. Onlara odaklanmam lazım. Madem ciddi bir şeylerle gelmiyorsun ya da bana sunacak senin tutarlı bir şeyin yoksa o zaman git yoluna.
Sen artık benim için yoksun. Peki şu anda bunu mu yani söylüyorsun sen bana? Doğru mu anladım? Tamam, onu anladık. Tamam, sevgiyle geliyorsun. Tamam, sevgisi. O ölüyor bu sevgisinden. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman nasıl bir itiraf. Yani bunun gecesi gündüzü sensin desem yeridir ha. Benim diyor hayatımdaki şu an en değerli, en önemli insan o. Evet. Her şeyinle seni <laughs> özlüyor. Araziyim diyor. Hatta diyor gelsin diyor ağzıma, pardon hayatımın içine diyor etsin diyor, ona da diyor razıyım. Yani diyor ki Zerengül diyor, bir dakika şimdi çok enerjiler karışmasın. Cehennem ol gel diyor. Yine diyor razıyım ben ona. Peki tamam, sözünü yarı yamalak bırakmayalım da bu zavallının ne söylemek istiyordu sana? Neyle geliyorsun? Güzel. Burada şunu anlıyoruz. Şunu anlıyoruz. Uzun süredir bu insanlar ayrı kalmışlar birbirlerinden. Ama neyle geliyor senin hayatına? En az diyor benim o ilişkide mutlu olacağım kadar o da olacak. Ama sağlam bir temel atacak. Hani bu bir anlık böyle bir şey değil. Bir anlık bir şey dürttü beni hemen iletişime geçtim. Hayır. Uzun süredir bu iletişime uzun süredir hazırlanıyor. Evet, bu buluşmaya uzun süredir hazırlanıyor. İzliyor. O delikten bu delikten özlüyor. İşte orada geberip duruyor. Bak geldi yine kendisi, gördün. Gördün. İşte kartlar böyle konuşuyor. Peki hala umudu var. Yani bu insan hayran ya sana, hayran, aşık sana, anladın mı bu insan? En yoğun düşüncesi sensin bunun. Peki tamam. Orada bir kart vardı yani onun şimdi cevabını almaya çalışıyorum. Neyle geliyorsun? Tam onun hayalini kuruyorsun. Yakın zamanda iletişime de geçiyorsun. Tam kalbin de kırık mırık, tamam anladık. Peki arkadaşım neyle geliyorsun sana? Hayatında kalıcı bir insan olarak istiyor seni. Yani geçici bir ilişki kesinlikle istemiyorum diyor. Kabul de etmiyorum. Hayır. Ben artık diyor seçimimde çok netim. Nasıl gerekiyorsa o şekilde de emek vereceğim ben diyor bu ilişkiye. Evet, tamam cevabımı aldım. Ben diyor onunla ciddi düşünüyorum. Vay vay vay. Bu insan ben sana söyleyeyim mi? Şu anda doğru düzgün ne uyumuyor, ne yemiyor. Rahatı yok yani, huzuru yok bunun.
Ama burada kartlar ne söylüyor biliyor musun? Kendi burada kader sizi bir araya getirmiş ama gerizekalı herhalde anlamamış bunu. Kendi yaptığı yalanlar, dolanlar şu anda kendi ayağına dolanmış. Oy, nasıl yalnız hissediyor kendisini. Ve öyle bir çekim var ki şu an seni başkasına vermek bunun için ölüm gibi bir şey. Böyle bir bağla mümkün değil bu. Tamam. Tamam, sen de anladık. Aslında çok kötü bir şey düşünmüyorlar, konuşmuyorlar senin hakkında. Sadece işte acımasız, biraz acımasız bir insan olarak görüyorlar seni. Yapacak bir şey yok. Son olarak kartlardan sana tavsiye. Vay vay vay, çıkan enerjilere bak. Burada biraz neden bahsetti kartlar biliyor musun? Tam cadı olmasa da burada küçük bir cadı var diyebiliriz. Ya da yarı cadı var diyebiliriz. Hisleri çok fazla kuvvetlidir. Ve nerede nasıl karar verip nerede nasıl denge kuracağını çok iyi biliyor. Şu anda hatta bazılarınız şunu hissedebilirsiniz. Hayatınızın değişim noktasında, dönüm noktasındasınız. Senin için birisinin geldi bak. Kılınç Kralı işte sana soğuk davranmış olabilir. Birisi çok mutsuzdur senin yüzünden. Ya da artık yani ne yaşandıysa. Önünde seni bekleyen bir buluşma var. Bir görüşme var. O buluşma içerisinde güzel yani zaman dilimine geçebilirsiniz. Tartışmalar da olabilir. Kıskançlıklar da olabilir. Ama sonrasında diyor sen ortak o altın oranı bulacaksın. Ortak noktayı bulacaksın. Hislerine burada diyor en çok hislerine güven. Hislerine güven çünkü senin hislerin çok güçlü. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu arkadaşım. Umarım sana yardımcı olabildim. Herkes yazsın yorumlara kendi hikayesini. Bakalım neler yaşamışsınız, ne kadar sana uyumlu açılımımız. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.